Kapalı bir kapta C3H4 gazı tamamı yeteri kadar O2 ile tepkimeye sokuluyor. C2H4 gazı O2 ile tepkimeye sokulduğunda karbondioksit ve su oluşur. Tepkimenin denkliği için 3 tane karbon tepkimeye girmiştir. 3 tane oluşması için CO2'nin başına 3 yazılır. 4 tane hidrojen tepkimeye girmiştir. 4 tane oluşması için suyun katsayısı 2 alınır. Tepkimede oluşan oksijen atom sayısı 3 kere 2 6, 2 çarpı 1'den 2 toplam 8'dir. 8 olması için O2'nin başına 4 yazılır. Bu olayla ilgili yapılan açıklamalardan hangisi doğrudur? Molekül sayısı tepkimeye öncesine göre artar. Molekül sayısı mol sayısı olarak alınabilir. Katsayılara baktığımızda 1 molekül, 4 molekül de burada harcanmıştır. Toplam 5 molekül tepkimeye girmiştir. Oluşan kısmına baktığımızda 3 molekül karbondioksit, 2 molekül su, toplam 5 molekül oluşmuştur. Dolayısıyla burada molekül sayısı korunmuştur. A seçeneği yanlıştır. Bütün kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur. Dolayısıyla atom sayısı ve cins değişmeyecektir. B seçeneği doğrudur. Yanma tepkimesi egzotermiktir. Dışarıya ısı verir. Dolayısıyla kap sıcaklığı artar. Bu sebeple C seçeneği yanlıştır. Oluşan karbondioksit ve harcanan O2 mol sayıları birbirine eşit değildir. Karbondioksitten 3 mol oluşmuşsa O2'den 4 mol harcanmıştır. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Olay yanma olayıdır. Yanma olayları kimyasaldır. Dolayısıyla E seçeneği yanlıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.